AK Parti Kocaeli İl Kadın Kolları yedinci olan Kongresi Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongre sonrası T V kırk bir kameralarına açıklamalarda bulunan AK Parti Kocaeli İl Kadın Kolları Başkanı Yasemin Özdemir, kadınlar büyük bir özveriyle AK Parti bayrağını en yüksek yerlere taşımak için elinden geleni yapıyor dedi.
Gerçekten kadınlara büyük iş düşüyor ama kadınlar e, tam bir adanmışlıkla, e, büyük bir özveriyle bu AK Parti bayrağını kurulduğu günden itibaren en yüksek yerlere taşımak için elinden geleni yapıyor. Yaptı da bundan sonra daha da yükseklere çıkaracağız hep birlikte inşallah. Siz de geldiniz, kongremizin coşkusunu gördünüz. otuz dokuzuncu kongremiz Kocaeli'mizde bu, üç kademe düşündüğümüzde. Ee, büyük bir coşkuyla da Kadın Kolları Kongremizi, kongremizle bu süreci noktalamış olduk. Ee, İnşallah bundan sonra da yine birlik ve beraberlik içerisinde tüm kademe teşkilatlarımızla da uyumlu çalışarak yeni başarılara imza atacağız.